Başladı mı? Evet arkadaşlar. Mulberry Carp Team olarak dün gece 11'de başladığım avıma bugün sonlandırıyorum. Çok güzel balıklar alma nasip oldu. Allah'a şükür. Şimdi balıklarımızı tekrar ait olduğu noktaya göndereceğiz. Özellikle Tamer Engin Başkanımıza Sapanca 2000 lakayı bekliyoruz. Başkanım görüyorsunuz. Devamlı antrenmandayız. Ve bu sene Sapanca çok cömert maşallah. Evet arkadaşlar. Balıklarımız şöyle. Şunu da alalım. Evet arkadaşlar, balıklarımız burada. Şöyle gösterelim. Evet, şimdi bunlara ait olduğu yere geri göndereceğiz. Samet kardeşime, Samet Saldı kardeşim çok teşekkür ederim. En zor anında yetişti ve botsuz avlanmamıza rağmen kıyıdan balıklarımızı alabildik. Onun emeği de çoktur. Kepçe de sağ olsun. Hızır gibi yetişti bize. Şimdi arkadaşlar balıklarımızı geri iadesini yapacağız. Bismillah. Evet, ben buradan itibaren arkadaşım suya giremediği için kamerayı teslim alıyorum. Teşekkür ederim arkadaşım da. Burada arkadaşım da göstereyim. Sağ olsun gezmeye gelmiş. O da bize yardımcı oldu kamera çekiminde. Evet arkadaşlar. Bu güzellikleri tekrar ait olduğu yere iade edeceğiz. Evet. Maşallah inşallah tekrar gelirler.
Hadi bakalım güzellik. Evet. Kusura bakmayın arkadaşlar, tek olduğum için zorlanıyorum. Evet. Güzelliğimizin bir tanesini gönderdik. Yavaş yavaş emin adımlarla gidiyorlar. Gidiyor şimdi. Diğer güzelliğimiz de burada. Diğer balığımız yaklaşık 10 kilo civarında. Bu balığımız 13 kilo civarında. Evet, bunu da suya alıştırdıktan sonra hadi bakalım güzellik. Evet. Diğer güzelliğimiz de gidiyor. Yavaş yavaş. Evet, tüm arkadaşlarımıza rast gelsin, bol şanslar diliyoruz. Yakala bırak diyoruz. Hayata can kat diyoruz. Mulberry Carp Team olarak herkese rast gelsin, bol şans.